Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Güzel günler geçiriyoruz. Güzel, hacimli ve yüksek e, mumlar geliyor Bitcoin tarafında. Bu da tabii ki bizlerin neşesini yavaş yavaş yerine getiriyor. En azından long tarafında olanlar için veya e, altcoin, Bitcoin tutanlar için. E, ben de son derece huzurluyum bu zamanda. Çünkü sizlerden gelen güzel yorumlar, güzel geri dönüşler beni oldukça sevindirdi. E, bu yaşanacak olan süreci öngörebilmiş olmaktan ve buna hazırlanmış olmaktan ve bunu e, önceden sizlerle paylaşmış olmaktan dolayı e, son derece mutlu hissediyorum. Umarım bu e, devam eden önümüzdeki hareketleri de başarılı bir şekilde geçiririz. Stratejimizi de başarılı bir şekilde kurarız. E, dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yirmi bin üç yüz yirmi bin yedi yüz arasındaki direnç bandını şu anda kırıyoruz gibi gözüküyor. Tabii ki burada günlük periyotta gelecek olan hareketler önemli olacak. E, bu da aslına bakarsanız düzeltmenin aşağı yukarı nerelere geleceğine dair bazı ipuçları sunuyor bize. E, neden düzeltme bekliyoruz onu da konuşalım. R S I seksende arkadaşlar şu an dört saatlikte Bitcoin için. R S I seksende e, hem de küresel piyasalarda da yükselişler söz konusu. Küreseller daha iyi gidiyor bu arada. Bitcoin kadar ani bir çıkış gelmediği için e, bu kadar şişmedi fiyatlanma. İndikatörler bu kadar şişmedi. O sebeple Nasdaq olsun, S and P olsun daha güzel durumda. Ama Bitcoin tarafında ufacık bir şişmeden belki söz edebiliriz. seksenlere dayanmış durumda R S I. E, bu sebeple burada önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki saatlerde Cuma gününe kadar potansiyel bir geri çekilme olabilir. Buna karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, hani burada yüksek kaldıraçla long işlem yapan taraflar belki kar almayı düşünebilirler. Ee, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir, kendi kararım. Ee, bazı arkadaşlar beni takip ediyorlar. Biliyorsunuz Quantfury'de ben işlemlerimi yapıyorum ve şurada yan kısımda e, yaptığım işlemler aslında gözüküyor şeffaf bir şekilde. E, ve sizler de bununla alakalı bana bazı sorular soruyorsunuz yorumlar kısmında da. Ben bozmadım arkadaşlar, long pozisyonumu hala tutmaya devam ediyorum. on dokuz bin iki yüzden beri tutuyorum long pozisyonunu. E, bu sebeple buna bir açıklama getirmek istedim. Ee, arkadaşlar birazcık zorlamak istiyorum şansımı bu sefer. Çünkü gelecek olan umutlu bir e, veri akışı olacağını düşünüyorum önümüzdeki ay. Gerek Fed tarafından olsun, gerek C P I tarafından, yani enflasyon tarafından olsun. E, bu benim şimdilik görüşüm. E, bunu sizlerle tabii ki ayrıntılı olarak da paylaşırım ama bu sebeple kapatmadığımı bilin. E, burada şu anda kapatmak işlemleri, hani kar almak, yüksek kaldıraçlı long işlemleri kastediyorum. E, mantıklı olan. Benim şu an yaptığım mantık dışı arkadaşlar. Lütfen bunu bir kenara bırakın. E, ben de sonuç olarak bir insanım ve dolayısıyla da duygularımla da hareket ediyorum bazen. E, her ne kadar mantık dışı görünse de. Bunun da altını çizmiş olalım.
Şimdi potansiyel dedik, bir düzeltme gelebilir çünkü R S I tarafı şişti birazcık arkadaşlar. E, bu R S I'deki şişiklik nereye kadar çökebilir? yirmi bin üç yüz yirmi bin yedi yüz bandı nasıl ki bize direnç oluşturuyordu burası, bizim hedef konumumuzdu. Bunun yukarısında günlük kapanışlar yaparak burayı destek konumu edineceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu da bizlere yirmi bin üç yüz ile yirmi bin yedi yüz arasında potansiyel bir düzeltme olabileceğini, düzeltmenin bu kısımlardan sonra eğer aşağısına iniyorsak buraların tehlikeli olmaya başladığını düşünebiliriz. E, gayet verimli ve doğru bir analiz yapmış oluruz bu şekilde. Onun dışında düşen trendimiz, yazın gelen düşen trendimiz kırıldı. E, bu da güzel bir haber. E, şu anda zaten Bitcoin'de gelen tüm fiyatlanmalar teknik tarafta oldukça sert ve e, boğa benzeri hareketler söz konusu. Ama dikkatli olmayı hiçbir zaman elden bırakmayın arkadaşlar. Her zaman dikkatli olmakla yükümlüyüz. E, çünkü dediğim gibi küreselde henüz çok bir değişme olmadı arkadaşlar. Hani e, bu enflasyon tarafında olsun ya da Fed tarafındaki politikalarda olsun değişme görmedik henüz. Belki görürüz Kasım ayında ama şimdilik öyle bir şey mevcut değil. O yüzden sağlam ilerlemekte, e, tedbirli ilerlemekte fayda var. Hurra diye bütün bakiyeyle dalıp boğayız, uçuyoruz deyip girmek tabii ki mantıksız olacaktır. Bu da haberiniz olsun. Şimdi çok çok önemli ve güzel, e, beni de gayet mutlu eden bir nokta daha var arkadaşlar. Şimdi bakın geniş periyottan aldığımız zaman şuradaki kırmızı çizgi sizlerin daha rahat görebilmeniz için bunu birazcık kalınlaştırayım ben şuradaki stiller kısmından. Şu kırmızı çizgi arkadaşlar M A iki yüzü temsil ediyor. M A iki yüz, iki yüz periyotluk yani iki yüz çarpı dört saatlik, bilmeyenler için ufak özetliyorum. E, ortalama hareketimizi bizlere sunuyor buradaki kırmızı çizgi. Bu kırmızı çizgi M A iki yüz dediğimiz çizgi son derece önemli bizler için. Neden önemli? Bu oldukça güçlü bir direnç konumu. Aynı zamanda da arkadaşlar genellikle trend belirleyen bir çizgi bu. Yükselişe mi dönüyor trendimiz, düşüşe mi dönüyor? Baktığınız zaman on Nisan'dan beri yaklaşık olarak yedi aydır bu çizgi sadece bir defa kırıldı. Yani bu hareketli ortama M A iki yüz sadece bir defa kırıldı. O da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz Temmuz'un ortasında hani bir rahatlama yükselişine gittik ya. Ee, burada on dokuz binden yirmi dört bin yirmi beş bine kadar bir rahatlama yükselişine gittik. Şurada görmüş olduğunuz bölüm M A iki yüz kırılması sonrasında gerçekleşti. Şu anda da arkadaşlar Bitcoin'de M A iki yüz kırıldı ve gayet de sert ve güzel bir şekilde kırıldı. Bu sebeple e, potansiyel olarak bu tarz bir hareket beklemek mantıksız olmaz. Yani yükseliş hareketi, eğilimin yükselişe geçtiğini görmek mantıksız olmaz. Aynı zamanda piyasada umutlu olanlar, yükseliş bekleyenler için de haksız sayılmazlar. Bunun gerekçesi bu. yedi aylık bir süreçte yalnızca bir defa kırılmıştı. Şu an ikinci kez bu kırılım yaşanıyor. E, ve bu da aslında bakarsanız oldukça güzel bir haber değil mi? Teknik tarafta en azından bu kadar güzel bir sinyal gelmişken e, buradan e, daha kötü kötü şeyler konuşarak moral bozmaya gerek yok. Piyasada her zaman kötü haber olacak arkadaşlar. Çünkü şu anda ayı sezonundayız. Bu sebeple birazcık daha çizgilerin dışında e, dış tabloda büyük resimde bakmakta fayda var.
Evet, şu anda küresel piyasalarda enflasyon olsun, ya Fed'in tarafında gelecek olan hamlelerin belli olmaması olsun, bazı koşullar, negatif koşullar oluşmuş durumda. E, size hak veriyorum. E, ama dediğim gibi şu anda güzel gidiyoruz. Bu anın tad-, tadını çıkarmak, keyfini çıkarmak da bazen böyle ufak tefek gelecek olan yükselişlerle de, e, kendimizi ödüllendirmek, e, hepimiz için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ufak tefek olup olmayacağı henüz belli değil. Buradan dönüp dönmeyeceğimiz henüz belli değil. O kısmı da kenara bırakalım. Daha sonrasında sizlere yine bir şey söyleyeceğim. Az önce dedim ya, yedi aydır ikinci kez geliyor bu kırılım. Sürekli yaşanan, her gün gördüğümüz bir şey değil. Bir diğer her gün görmediğimiz ve oldukça önemli bir şey Bitcoin'in yirmi dört saatlik işlem hacmi ve Ethereum'un yirmi dört saatlik işlem hacmi arkadaşlar. Bitcoin'de yetmiş milyar, Ethereum'da kırk milyarla son zamanların rekorunu kırıyor bu seviye. yirmi dört saatlik işlem hacmi nedir? Bitcoin'i alan, Bitcoin satan, Bitcoin üzerinde işlem gerçekleştiren insanların yirmi dört saatte oluşturdukları toplam miktar, toplam hacimdir arkadaşlar. Bu ne kadar yükselirse piyasa o kadar volatil olur. Volatil yani hareketli bir piyasa olur. Aynı zamanda da bu da bizlere pek çok işlem fırsatı verir. Böyle piyasalar oldukça güzeldir arkadaşlar. Düşüş de olsun fark etmez, yükseliş de olsun hiç fark etmez. Bizlere çok güzel işlem fırsatları sunar. Şimdi Quantfury'de burada en çok işlem görenler bölümü var. Bu işlem görenler bölümünde de, e, bunu yedi günlük bir periyoda da aldığımız zaman Ethereum'un aslında Bitcoin'den daha önde olduğunu görüyoruz. E, bunun sebebi Ethereum'da son zamanlarda gelen çok ciddi bir atak var arkadaşlar. Burada Ethereum birinci sırada. En fazla işlem yapılanlar sırasında Quantfury'de. Bunun sebebi Ethereum'daki bu devasa yükseliş aslında. İnsanlar yükseliş gördükçe trade yapmak istiyorlar dolayısıyla. E, ama altcoin'in hepsi için farkındaysanız geçerli değil. Eminim hani belki şunu aklınızdan geçirmişsindir. Ee, ben hocam tuttuğum benim altcoin o kadar yürümedi, Ethereum gitti yukarı uçtu. Ben de Ethereum yoktu, benim tuttuğum coinler ne zaman yükselecek gibi soru işaretleri geliyor olabilir kafana. Dominans endeksine baktığınız zaman arkadaşlar burada kaybedilen e, düşen trend, e, pardon yükselen trendi kırmıştık biz. Bu hareketi maalesef kaybediyoruz şu anda. Tekrardan yukarıya bir yönelme söz konusu. Yani Bitcoin altcoin'leri eziyor şu anda, baskılıyor. E, Ethereum ayrışıyor burada. Ethereum özelinde bir yükseliş var. Evet, ama genel olarak altcoin'lerin durumu çok çok iyi değil. Bunu bizlere dominans endeksi tablosu söylüyor zaten. E, burada M A iki yüz hakkında konuşmuştuk geçtiğimiz günlerde. Tekrar altını çizeyim. M A iki yüzde bir kırılım gelirse Bitcoin dominans endeksinde e, bu altcoin'lerin güç kazanacağını ve Bitcoin bir yükseliyorsa altcoin'lerin iki üç yükseleceği anlamına geleceğini söylemiştim sizlere. E, şu anda birazcık baskıya uğruyoruz. Ethereum tutanlar şanslılar. Ethereum'da e, çok düşmüştü arkadaşlar çünkü bu post sonrası, yani Proof of Stake güncelleme sonrası çok ciddi aşağı düşmüştü Ethereum. E, belki olması gerekenden daha bile aşağı düşmüştü. Sert bir düzeltme yemişti. E, şu anda onun fiyatına aslında bakarsanız toparlıyor gibi duruyor.
E, bu sebeple Ethereum'da böyle bir sıcak bir şey var. Aynı zamanda belki haberler de vardır. Bilen arkadaşlar, ilgili arkadaşlar yorumlarda bizleri bilgilendirirler. Unutmayın, Coin Akademim kanalı hepimizin aslında bilgilendiği, e, birbirimizle veri ya da bilgi alışverişi yaptığımız bir yer. O sebeple sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına özgürce yazabilirsiniz. Birbirinizle konuşabilirsiniz. Ben cevaplıyorum zaten yorumları. E, yorumları adeta bir platform gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. E, bugün konuşacak bayağı bir şey vardı. O yüzden Nasdaq ancak şimdi gelebilir Nasdaq tarafına. Nasdaq tarafında da E M A iki yüz kırılımından söz edebiliyoruz arkadaşlar ama Bitcoin kadar kuvvetli bir kırılım değil. E, farkındaysanız Bitcoin'de kırdıktan sonra üstüne yüzde sekiz yükselmişken Nasdaq tarafında bu kırılım şu anda yeni yeni geliyor. Henüz tam bir günlük kapanış geldi. Bu kırıldı diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil maalesef. E, ama Nasdaq'ta da aynısı geçerli arkadaşlar. Geniş periyotta şöyle bir baktığınız zaman Nasdaq tarafında da e, burada Nisan ayından beri ilk kez bu kırılımın gerçekleş-, e, pardon, ikinci kez bu kırılımın gerçekleştiğini ve kırıldıktan sonra şu tarz e, rahatlama rallisi diyoruz arkadaşlar biz buna borsalarda, e, kripto paralar için de geçerli. Bir rahatlama rallisinin kapıda olduğunu aslında gösteren verilerden bir tanesi. Dediğim gibi ben verileri sunuyorum sizlere. E, burada hiçbir yöne e, at gözlüğüyle bakmamak lazım arkadaşlar. E, yükselecek diye bakıyorsak sürekli yükselecek bu, yükselecek bu, yükselecek bu diye konuşmaktan mana yok. Ya da düşüşe bakıyorsanız sürekli düşecek bu, düşecek, bunlar fake hareket, bunlar sahte hareket şöyle gibi düşünmeye de gerek yok. Burada yapabileceğimiz şey şu anda mevcut olan durum nedir? Görünen tablo ne? Görünen tablo olumlu bir tablo. E M A iki yüzlerin kırılması sık sık yaşanan bir şey değil. Aylardan beri e, ilk kez oluyor. Bakın son kırılımdan sonra, yani Temmuz ayının ortasında gelmişti. Neyse üç dört aylık bir süreçten söz ediyoruz. E, bu güzel verileri de değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadardı. Abone ol butonuna tıklayıp zilleri bildirmeyi açmayı unutmayın. Bir de sizlerden ricam, bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar ufak bir ödülüm olsun. Yorumlar kısmına e, altcoin'inizi yazın. Ben onu bir sonraki videoda inceleyeyim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.